Afiyet olsun. Herkese hayırlı günler. Bugün pazar. Yani hafta sonu köpeklerimiz yemeğini gündüz getirdik. Karabaş. Bugün de kemik haşlaması, ekmek, kemik suyu. Küçük yavrularımızın yemeğini de verdik. Gel Asuman, gel kızım gel. Kümesimiz bu arkadaşlar. Gündüz çekemedik. Hep akşama denk geldik. Bugün gündüz görüntüsü. Yeri belli. Bu yazınki sahiplendirdiğimiz Boncuk oğlumuz. Tavuklarımızın bekçisi. Tavuklarımızı yemledik. Gayet iyiler arkadaşlar. Yeşillik, yem, ekmek karıştırdık arkadaşlar. Kümesimizde şöyle gündüz bir görüntüsü olmuş olsun. İçeri terliyor arkadaşlar. Gayet sıcak. Gerçi dışarının sıvası bitmediği için. Asuman kızımız. Bu da Boncuk oğlumuz. Bu paşanın küçük bir ırktan oğlu. Sahiplendirmiştik. Tekrar bize geldi. Bize de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Köpeklerimizin, tavuklarımızın gezme yeri burası olacak. Buradan da belirtmiş oluruz. Şöyle tel çekeceğiz. Tavuğu, köpekleri burada gezdireceğiz. Yazın burası bahçe olduğundan dolayı şu şekil köpüğümüzü her tarafa sıktık. Açık yerimiz kalmadı. 3 metreye 4 metre arkadaşlar. 3 palet bims gitti buraya. 2.40'a 2.20 bir taraf. Yani bu kısım 2.40, diğer taraf 2.20.
Güzel bir sonuç aldık. İşçilik yok arkadaşlar. İşçiliği biz kendimiz yaptık. Bize bugünün şartlarında maliyet olarak çatı malzemesi dahil kum, çimento aşağı yukarı 8,5-9 bin liraya mal oldu. Çatıya şıngıl aldık. 2 top hazır. OSB 5-10 9 tane 5-10 kullandık buraya. 5 tane OSB tahta kullandık. 3 palet bims kullandık arkadaşlar. Bu da bir ufak bilgilendirme olsun. Biz ileriye dönük yaptık. Kapısını penceresini koyduk. Belki ileride tavuk olmazsa kömürlük olur ya da başka bir şey olur diye bu şekil yaptık. Herkese hayırlı günler. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.